Evet, merhabalar arkadaşlar. Devil May Cry dördüncü bölüm oluyor. Yok, beş lan.
beş lan beş.
beş değil mi? beş tabi beş.
Twenty-zero years ago, as a child, I explored the whole facility unseen.
beşinci bölümdeyiz.
I sensed a demon under the factory.
Çocukken buradaydım. Burada bir şey. Ne ya? Bunun altında bir şeytan fabrikası mı varmış?
An ancient monk.
Sakıbıs. Oo abi
Fabrika
I believe it's the source of the lethal ingredient.
bir dakika, Sakıbıs varmış. Ben çok ilginç sahneler bekliyorum şu anda bu oyundan. Sakıbıs yani hani. Umarım Sakıbıs diye koydukları şey iğrenç bir şey olmaz böyle. İğrenç bir yaratık falan.
yani şeyde var mesela Warhammer kırk K'da Slaanesh diye böyle şeylerin hedonist
Hmm.
How do people actually fall for this crap?
yaşayanların tam Demon Lord'u var abi Slaanesh diye.
You're told something's true often
Bunların
Hmm.
enough, you tend to believe it.
Güzel.
dem işte şey var bunların böyle Lesser Demon'ları var abi.
Told me I was crazy for seeing demons.
Yeah.
Bakıyorsun böyle taş gibi hatunlar falan.
They tried telling me I was a basket case too.
Hmm.
Surata bir geliyorsun abi.
Wanted to put me on drugs.
İğrenç değil mi?
It would make me better.
Evet.
İşte şimdi burada böyle bir şey olacak gibi mi geliyor?
They lied.
Ben, bana uyuşturucu verdiler mi diyor.
They just wanted to keep me weak.
Yok hayır.
Docile.
Yalan söylediler.
Ya ilaç hani şeyle
Ha, yani evet.
How'd you figure it all out?
kontrol altında tutmaya çalışmışlar.
Hmm. Nasıl fark ettin?
Virgil pulled me out of the nightmare.
Virgil beni kabuslardan tutup çıkardı.
You?
Sen?
Ne kadar sivri suratı var lan kızın.
When the people you're supposed to trust most turn out to be
En çok güvenmen gereken kişiler şeytan çıktı, iblis çıkarsa diyor.
scum. Your eyes really do open up to evil everywhere.
Gözün dünyadaki bütün kötülükleri açılıyor.
I took a stand, fought back, killed, no matter the consequences.
Geri karşılık verdin değil mi diyor. Vay!
But after all that anger,
<laughs> Alpha as fuck.
<laughs> Yani.
death, you have to dig deep, deep into your own heart, to see if you are still sane, or if you can still call
Ne diyeyim? Ne yapıyor lan bu?
Fuck you.
yourself human.
Oğlum tam bir ergen olmuş yalnız şey böyle.
I just knew in my heart I wasn't crazy.
Öyle.
Bir ergen atarları böyle bir ergen şeyleri.
Hmm, öyle canım, ergen oğlum herif yani. Ergen Dante. Yani Dante'nin içine etmişler canım, orası kesin. Ya bütün evrenin içine etmişler yani. Baylar ve bayanlar.
The succubus is hidden deep inside the factory, but there is no physical way to reach it from our world.
Bu Virility denen bir ilaç, ya bir içecek var abi. O içecekle, iç, içecekle insanları kontrol ediyorlar. İçeceğin içinde de koydukları bir şey var.
Only from Limbo.
Hı hı.
There's a rift inside.
Onunla insanları kontrol ediyorlar ve şehrin en popüler içeceği gibi bir şey. Ondan bahsediyorlardı bir ara. Şu an o içeceğin de galiba içine sıçmaya gidiyoruz. Yanlış anlamadıysam. Önce kameraları hallettik.
Hı hı.
Şimdi o baksana abi sorulara. Bildiğin Coca-Cola yani. <laughs> İnsanları kontrol ediyorlar yani. Aa, ilk kez gerçek dünyada rahat rahat dolanabiliyorum lan arkamda kılıç olmadan. Çok güzel bir his. <laughs> Karşıma hiçbir şey çıkmadan böyle patakütü patakütü bir şeyleri parçalamak zorunda olmadan.
This way, I think.
Orada ne var peki?
You said you'd been here before.
Burada daha önce buradayım demiştin.
Yes, but it was during an out-of-body experience years ago.
Oo. Ama vücut dışı deneyim ha.
I'm flying around in spirit form.
Yeah, in Limbo.
Ruh formunda mı dolanıyordun? Evet.
Virgil says it could be an effective intelligence gathering tool, but I can't do it at will.
So, how did you do it before?
It was triggered by extreme psychosomatic trauma.
Abi bunları nasıl çevireceksin ki anında ya?
The nightmares.
Zor.
What are the nightmares?
Yani.
Kabuslar neler?
It's in the past now.
Geçmişte kaldı artık. Bu kızlara bir bokluk çıkacak da ne çıkacak bekliyoruz bakalım.
Ne zamandır peşinde?
İlk bölümden beri. Bir şey var yani bu hatunla. Boş değil kesinlikle. Bakalım şimdi onu takip ediyorum ama acaba takip etmesem bir şeyler bulabilir miyim diye de merak etmiyor değilim yani. Kendi kafama göre dolaşsam. Ee, daha daha ne yapıyoruz burada? Bildiğin işin içine şeytan işiyor ya.
This is where they store the merchandise ready for export. It's funny.
Komik. Garip ya da.
What is?
Ney?
I expected it to be bigger.
Daha büyük olmasını beklemiştim.
A lot bigger.
Çok daha büyük.
Of.
But then, I was just a child when I was here, and I was in limbo.
Ama ben daha önce buraya geldiğimde bir çocuktum ve limbo formundaydım.
What are you doing here?
Escaping my nightmares.
Burada ne yapıyordun? Kabuslarından kaçıyordun.
You came to Limbo to escape your nightmares.
Çok edgy bir oyun olmuş abi ya.
Yani kabuslarından kaçmak için limboya mı giriyordun? Evet. Bir anda cam barı çıktı. Niye ki?
Şimdi olacak herhalde.
Muhtemelen de.
İlla Demon çıkacak değil normal.
Once you're in limbo, all you have to do is retrace your steps back to the mixing room.
Should be easy enough.
Maybe, but the demons may sense you once you're in limbo, so stay
Limbo'ya gireceğim büyük ihtimalle.
Hmm.
alert.
And once I've reached the mixing room,
You'll be able to descend deep down into the factory.
Limbo'yu açıklayalım istersen bir
and kill me a succubus.
Hmm.
bilmeyenler için.
Açıkla. <laughs> Ben nasıl açıklayabileceğimi tam olarak emin değilim çünkü yani arada kalmış olduğunu biliyorum da.
Limbo <clears throat> Limbo Limbo birçok Abrahamik dinde, evrensel dinde işte hani çok kişinin Araf dediği ya da şey dediği
Hmm, yani işte arada kalmış.
Okay, it's here.
arada kalan bir nokta.
Hı hı. İşte bu şimdi baksana ne güzel çiziyor. Şimdi Limbo'ya geçtikten sonra geri dönmemi söyledi. Yani geldiğim yolları aynen geri dönmemi söyledi. Mixing Room'a, karıştırma odasına gitmemi söyledi.
All right, see you on the other side.
Diğer tarafta görüşmek üzere. Limbo'ya geçince niye bu kadar bu tarz gariplikler olduğunu hala anlamış değilim ama.
Güzel.
Huu. Çok karizmatik. Harbiden lan bir garip abi. Heh.
Dante?
Dante.
Down here.
Buradayım.
Oh, good.
Ha, güzel.
You're right.
Obezity yalnız lan.
It's a lot bigger here in Limbo. What next?
Limbo'da çok daha büyükmüş diyor.
Head back to the mixing room. I'll meet you there.
Karıştırma odasına git. Seninle orada buluşacağım. Peki.
Obesity, stupidity, drink virility.
Obezite, aptallık, virilite iç diyor yani. Direkt olarak mesajını da gönderdi abi yani. Diyor ki Coca-Cola içmeyin.
Alın, a- alınıyorum ama.
<laughs> Ay fazla gittik.
Lütfen. Lütfen. Al, alınıyorum yani.
Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu, sağ mı sol mu?
Solda bir şeyler vardı galiba.
Poison, zehir. Şunu çekelim de burada bir yerlerde başka bir şeyler olma olasılığını düşünürken çektim ve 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 what the fuck? Ne aldı şimdi?
Kefal, kefal.
Ee, as ne yapıyorsunuz lan?
What took you so long?
<laughs> Diyor zaten.
<laughs> Nerede kaldınız lan?
Nerede kaldın lan? Özlemiştim sizi. O ne oğlum, bir Gundam gibi dım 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 dım.
Ne bileyim ya, sinir oluyorum ama o şunlara var ya, acayip sinir oluyorum. Gel buraya gel. Gel eşeğe.
Bir de bazen gelmiyorlar çünkü.
Evet. Consume. Şurayı da açsak şimdi.
Ya şey geldi aklıma. Duke Nukem Forever'da Hive'ın içindeki kapılar var diye böyle oynadın mı sen Duke Nukem Forever?
Ve yok, sadece demosunu oynamıştım. Anam.
Hive'ın içinde kapılar var böyle göt deliğine benziyor, tamam mı? Alır böyle parmakla olarak kuçi kuçi diye böyle açılıyor kapılar falan. <laughs>
Kuçu kuçu.
Duvardan böyle göğüsler sarkıyor. Tokatlıyorsun falan onları böyle.
Abi yalnız fanteziye bak yalnız. Ben bir şeyler bulacağım abi ekstra ya. Yani arıyorum sürekli ama.
Kafayı taktın abi, şey geliyor.
Bir şeyler olması lazım ekstra yani. Bu kadar boş bırakmazlar. Bir kere niye seçenek sundular ki iki tane yani o zaman. Bakıyorum ama hiçbir şey göremiyorum yani. Sadece obezite diyor. Beni kendimi daha kötü hissettiriyor yani.
Yani.
Hadi gel lan.
İşte biraz uğraşsan kurtulabileceğin bir şey ama öyle bir motivasyon olmadığı için bizde
Üf. Evet. Problem orada bitiyor zaten. Lan ne oldu?
şeye geri atacaktım büyük ihtimalle, şeyi. Maviye geri atacaktım.
Uf, bu sefer zor, yet zor bile yetiştim yani. Ne, bu da kırmızıları bak şimdi. Kesin buna da kırmızılıyla vuracağım sadece. Kırmızı kırmızı çıktı çünkü orada. Biri yanıyor, biri şey Hell Knight.
Allah.
Biri de Frost Knight'tı zaten.
Hey, could you point me to the mixing room?
Oğlum direkt direkt ergen Nick'i gibi anasını satayım o ne ya?
He, Hell Knight.
X X X Hell Knight.
X X X.
X X. Bu arada şurada Copper Key gördüm ben. Onu almak istedim ama meğerse kapalıymış. Yalnız şu Hell Knight arkadaşın yaptığı bu hareketlere ben birazcık sinir oldum.
Ne yapıyor?
Yere vuruyor. Ve kolay kolay kaçılamayacak bir hareket yapıyor. Aha da bu işte. Bu işte. Şerefsiz.
Ama çok canlı yani.
Ya canla alakası yok ki. Kombomu bölüyor yani.
Uzaktan devam edeceğim.
Haydi.
Onu şey yapacaktın. Çekecektin aşağı. Tekrar
Aha da şey de geldi. Kaç. Abi ya.
Şişman amca da geldi.
Evet, Şişman amca geldi. Şu küçükler problem benim için. Şişman amca değil. Al işte ya. Al işte. Kombomu gök kestiler gene. Şunlar sürekli bir şeyler atıyorlar bak. Gördün mü? Onlarla uğraşayım der, onlar da şey yapayım derken, yakalayayım derken öbürü vuruyor yani. Şu orospu çocuğunu bir kaldırırsam arada. La gel buraya gel. Amına kodumu gel. Şunları bir çık, siz, siz bir çıkın aradan. Lan arkasına geçemedim. Çekil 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 çekil. Dünyanın canı gitti ya. Asiktir.
Abi kamera şeyleri çok kötü ya.
Evet ya. Kamera lan.
Kamera kilitleme tuşu yok mu baktığın yere?
Yok işte. Maalesef yok. Lan çok güzel combo yapacaktım ya. Orospu çocuğu havada uçan şeyler tamamen combo breaker yani. Başka hiçbir boka yaramıyorlar. Sadece senin kombonu kırmak için yapılmışlar. Oyunda tüm zevkini combo yapmakta olduğunu düşünürsek bildiğin oyunun zevkinin içine ediyorlar yani. Başka hiçbir anlamı yok. Buraya nasıl gireceğiz şimdi? Bu kadar kolayca giremeyeceğimiz ortada da. Nereden gireceğiz? İyi araştırmamız lazım. Tabii eğer gerideyse. Hmm, buralarda yukarılara çıkışlar var, evet. Buradan bir yerden muhtemelen. Lan! Abi kamera yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Nerede olduğumu, ne yaptığımı. Şimdi neredeyim ben? Tamam, buraya geçtik, güzel.
Not enough copper keys. Gene copper key yok anasını satayım ya. Ee, buradan şey de yok. Geçiş de yok. Öbür odaya buradan gidilmiyor mu o zaman? Anlaşılan hayır.
Tamam beceri ya.
Şimdi nereden gideceğim? Haydi her tarafta. Hayır! Ha. Güzel güzel. <laughs> Bunlar birazcık sinir bozucular ya.
Hızlı davranmazsam biçiyor yani bildiğin.
Evet. Anında biçiyorlar. Da o copper key midir nedir oradaki onu şeyi alamadım. Şimdi moralim bozuk.
Gelirsin bir daha ya.
Tekrar gelmek zorunda kalacağım zaten her şekilde, başka türlü geçemeyeceğiz çünkü. Ya bir siktirin gidin, sikeceğim meleğini. Gel buraya. Ya Allah'ım kaç tane var sizden ya. Çok sinir oldum ben bu yaratıklara ya. Harbiden bayağıdır beni bu kadar sinir eden yaratıklarla karşılaşmamıştım bir oyunda. Şimdi buradan nereye? Ay siktirin gidin amına koyayım. Güzel oldu, güzel oldu. Güzel biçtik. Lan lan fazla gittim lan lan lan, tutun şuraya lan. Güzel. Şunu da çek. Peki o tarafta ne var? Ben şimdi onu merak ettim. Dain yav yav. Bazı yerler çok atlanabilir gibi duruyor ama bak gene. Sinirim bozuluyor. Vallahi billahi sinirim bozuluyor. Bak mesela buradan zıplanamıyor. İlginç. Amına koyayım. Ufak bir sinir krizi geçirmek üzereyim yine.
Ne oldu?
Şuradan yarım saatte şuradan şuraya atlamaya uğraşıyorum. Beceremedim bir türlü. Bir şey var mı yok mu onu da bilmiyorum gerçi ama inatla atlayacağım diye kastığımdan. Ne oluyor lan gene? Can't touch this amına koyayım. Demon mode renders Dante immune to the Hell Knight's Granted from. Nasıl? Ha. Yani şu modda gezdiğim zaman o bana şeyler işlemiyormuş. Tabi bunu bana daha önce söylemesi lazım bildiğin. Ve bu ne? Tam köşede durmuş. Toplamak lazım. Durun lan. Bekleyin. Acayip. Bak bak bak. Zıpla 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 lan, zıpla, bir şeyler yap. Zıplamadı lan.
Kendin kaşınıyorsun <laughs> ama yani.
Evet.
Sinir krizi geçirmenin bir anlamı yok yani.
Hmm.
Bir şey yapmıyor.
İşlemez ki. Baş...
Angel moda geçtiğin zaman da bununki işlemiyor galiba.
Yo, o şey yere vurduğu şeyden bahsediyordu sadece.
Yani bunun saldırıları da işlemiyor olabilir.
Sal yani eğer o şekilde bir saldırısı varsa işlememesi lazım mantıken.
Melek moduna geçtiğinde.
Bu arada yukarıda ben şurada şeyler görüyorum <laughs> ama oraya nasıl çıkabilirim acaba?
Bir şeyler var orada.
Evet ama nasıl çıkabilirim oraya acaba?
Ha, şuradan gel ya. Oradan geliyorum zaten, değil mi?
Yani evet.
Gere gidiyordun yalnız öyle çok fazla o oynaşma sağa sola.
Abi keşfetmek istiyorum ya.
Hmm, otur ne bileyim keşfetmek istiyorsan keşif bir sürü keşfedebileceğin sandbox oyun var yani.
Niye Devil May Cry diyorsun <laughs> yani?
Yani neden yani neden neden hack and slash oyun yani?
Ben ya amına kodumun çocuğu sen nereden çıktın şimdi?
Ya bak orada evade'i kullanacağım.
Haydi. Lan. Çok fazlalar. Kombomu her seferinde bölüyorlar, sinir ediyorlar beni. Güzel. Haydi.
Hadi Triple S gelsin, Triple S.
Gidiyoruz.
Tabanca tabanca.
Dur. Ya tam ben hareket yapmaya çalışırken her seferinde aynı şey oluyor ya. Asiktir. Hiç beklemediğim anda yapıyor bazen şu hareketleri. Lan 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 kaç lan. Haydi. Haydi.
E ile bitirebildim ya. Fuck you Dante. <laughs> Oo. Fuck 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 ya.
Ağzına yedin şeyi.
Yok oğlum ya, bir de rastgele kendi kendi kafasına göre hedef, hedef değiştirdi hani. Bir ikisini yok edip öbürüne geçmektense üçüne birden teker teker vurdu. Hani birer birer vurdu üçüne birden. Doğal olarak sıçtı yani. Birini ancak yok edebildi ancak. Ee, orada bir Die. Yok ben gitmiyorum oradan. Vazgeçtim ya, kapıyı niye kapattım? Ben oradan gitmeye karar vermiştim tam da. Ha yok, kapanmamış, pardon. Merak ettim burada ne var çünkü. Bakacağım. Onunla değirsem sanki canım gidecek gibi hissettim bir anda. O yüzden değmiyorum. Oo. Die. Daymayacağım. Neredeyiz lan? Ha, burayı niye böyle... Böyle hassiktir. Sen nereden çıktın? Şerefsiz. Eee. Keserim biçerim. Kralını tanımam. Şu asidin içine değmeyeyim diyorum. İnatla değiyorum ama her seferinde de. Amına koyayım. Kill Dante. Bakalım burada ne var? Duvarlarda güzel şeyler. Bir tane upgrade aldım. Güzel oldu. Bu kapı neyle açılıyor acaba? Şerefsiz gene olmadık yerden. Şimdi açılacak peki. Nadına. Allah Allah ya, ben bu anahtarları nereden bulacağım ya? Elimde bir tane anahtar var sadece, onu da açamıyorum ya. Ay. Sana şöyle saydıralım. Lay. Nasıl sen benim kombomun ortasında yapabiliyorsun öyle bir hareketi ya? Stun yemiş durumdayken. Haksızlık değil mi ama? Aha da buraya geldik. Şuradan devam.
Aha!
Buldum. Mixing room'a bak sen. Sakıbıs bu deme lütfen bana, lütfen. Lütfen onun sakıbıs olduğunu söyleme.
Ne o?
Ha, tamam odaya gel baksana abi.
Yok abi, <laughs> o da zannetmiyorum.
Ya öyle yani öyle sakıbıs mı olur yani?
Hani şey astral projeksiyon falan yapıyordur hani.
Abi o ne? O deme. O değil değil mi?
Yani.
Bu kadar çirkin şey olamaz yani.
Yani insanlar bundan içiyor işte abi yani.
Aa, aa.
Aa, yani hani ama insanların böyle bildiğin beynine şey yapıyor.
What in the shitting hell is going on here?
Ne sikim oluyor la burada?
The mixing process. But it's the source we're interested in.
<laughs> Karıştırma aşaması. Ama bizim ilgilendiğimiz şey kaynağı diyor.
I'm guessing our succubus is on the other end of that.
Succubus bunun sonunda öyle mi?
That's right. This way.
Evet, hadi bu taraftan. Vallahi abi Dante ile Succubus'u bulup mutlu bir hayat sürmek gibi bir de şeyim var şu anda.
Trouble.
Niyetim var. <laughs> Yani.
Give me a minute.
Be careful!
Succubus'un çok seksi olmasını umuyorum şu anda sadece.
Ya yapmazlarsa salaklık yani.
Amına koyayım ya. Tam yerde de o sırada şu şey çık muhabbeti çıktı. O yüzden gitti şeyim.
Neymiş o?
Ya can götürüyor abi. Amına kodumun testeresi. Siktir git yeter lan beni dellendirdiğiniz sonunda. Sikeceğim belanızı, kombonuzda bilmem nenizde var ya. Orospu çocuğu. Sinir oldum lan. Vallahi sinir oldum ha.
Vur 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 öldür ya.
Abi yere düşünce canım götürüyor bir de ya. Milleti içiyor ondan, bir sikim olmuyor. Biz de anasını satayım. Üzerine deyince daha gebermeye başlıyoruz. Sen şu kalkanı versene bana. Gel buraya.
Onun kalkanını alamıyorum vallahi elinden.
Gel buraya gel. Sizi parçalayacağım oğlum. Ulan ne sağlam çıktı ibne. Gel buraya la. Ha, gel sen de gel. Şunun, aa iki tane.
So which one of you fat asses wants to be Limbo's biggest loser?
Bak. İlla arkasında olacaksın ya.
Ya iki tane var ki biliyorum. Beni öldürürken öteki gelecek şimdi.
Haydi. Evet. Biliyorum işte o muhabbeti. O yüzden de gıcık oluyorum bayağı bir. Lan ya abi sinir oldum ya. Ne güzel S'e gelmiştim yine. Şu amına kodumun yere dökülen şeylerine sıçtık gene. Bu ne demek olduysa. Nasıl bir lafsa. E hadi amına koyayım, geliyor mu gelmiyor mu? Lan siktir. Va, öleceğim lan. Oyunda ilk kez öleceğim yani. Lan kaçamadım lan. <laughs> Tok diye geçirdi oğlum.
Böyle pıt diye vurdu bir tane.
Game over yer miyim lan? Amına korum öyle oyunu. Sikmişim, game over'ı hayatta kabul etmem.
You've been eliminated.
Golden Orb'um var oğlum işte.
Bir tane Golden Orb'um vardı ama burada kullandık gitti. Bakalım nereden bulacağız bir daha şimdi.
Gelsin.
Abi şu yerdeki şeyler vallahi billahi çok bokunu çıkarmışlar ya. Ne güzel burada bir dünya combo mombo yapıyorum. Amına kodum çocuğu gelsene.
Şimdi vuramayacaksın öldüyse.
Evet, işlemiyor zaten ibne. La oğlum kamera ne yapıyorsun? Niye paso o tarafı göstermeye isteği duyuyor? Bak ya. Vallahi billahi çok sıkıldım ben bu muhabbetten. Şu yerdeki şeyler sürekli kombolarımı bölüyorlar ya.
Ya çok kolay oluyor lan bunlarla.
Congratulations.
Kolay ölüyorlar.
You win.
Kolay ölmelerine kolay ölüyorlar.
<laughs>
Olay o değil ki. Olay sadece seni bildiğin hani sürekli olarak böyle kombonu engellemek için koyulabilecek dünya kadar engel yani.
Dante! You okay? That looked pretty nasty.
Nah.
Artık yürümek bile problem haline geliyor bir noktadan sonra.
Come on, let's go get this sucker.
Yani yürümem bile hata yani. Hayır arkadaş, orada yürümemen lazım. Yürürsen, yürürsen kombon gider.
Hmm.
Bölüm bitti mi? Evet, bölüm bitmiş. Güzel.
O değil de.
Şimdi bir dakika. Şimdi bunu ben iyi upgrade etmem gerekiyor. Yoksa bu Dante artık pek fazla şey yapamıyor çünkü. Bir sikim beceremiyor yani. Tabi buradan şeye ulaşamıyorum şu anda. Neyse, bir dahaki bölümün başında artık şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bayağı böyle sinir krizlerine girdiğim bir bölümün <laughs> daha sonuna geldik.
Yok lan, bir taneden bir şey olmaz.
Ee, neyin bir taneden bir şey olmaz lan?
Bir kere girdin oğlum sadece.
Valla daha da gireceğim gibi duruyor oyun ilerledikçe. Çünkü artık combo yapmama izin vermemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Düşmanlar artık sadece belli başlı silahlarla ölmeye başladılar. Onlar da çok fazla combo yapamıyorum o yüzden zaten. Ee, öbür taraftan bir de böyle sürekli havadan ateş eden şeyler geliyor. Bir yandan yerde yere bir şeyler döküyorlar. Ona değdiğin için şeyin gidiyor. Yürümek bir hata, o bir hata, bu bir hata. Oyuna şimdiden baya böyle bir kıl olmaya başladım yani.
Yakında saldırırken de canın gitmeye falan be.
E, ya evet, kesinlikle yani öyle boktan boktan şeyler olmaya başlayacak yakında. Şimdiden hissediyorum. Yani oyuna karşı baya baya böyle bir öfke beslemeye başladım yani ufaktan. Neyse, haydi görüşmek üzere.